Merhaba arkadaşlar, ben Atatürk Ortaokulu'ndan Yusuf Ali. Bugün sizlerle beraber yumurta ve sirke deneyi yapacağız. Malzemeler sirke, kase ve yumurta. Yapmamız gereken sirkeyi kaseye ilk önce döküyoruz. Döktükten sonra yumurtayı sirkeye batırıyoruz ve 24 saat bekletiyoruz. 24 saat beklettik. Şu an yumurtanın olduğu yerde her taraf tortu oldu. Yumurtanın kabuğu eriyince bu tortular oluştu. Bu arada alırken dikkatli olun. Çok kolay patlayabilir, düşürmeyin. Yumurtayı yıkadık. Son hali böyle oldu. Böyle <laughs> zıplıyor. Çok güzel gözüküyor. Ama dikkat edin, eğer ki çok yüksekten bırakırsanız patlayabilir. Şimdi bunu içindeki sarı yeri de görebilmek için, içindeki katmanı görebilmek için ışık tutacağız arkadan. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum ama gözüküyor sanırım. Aynen. Çok güzel durdu. Böyle bir deneydi bu deneyimizde. Böyle gördüğünüz gibi ışığı uzaktan tutarsak yumurtaların sarısı gözüküyor. Zıplatalım. Çok yüksekten zıplatmak istemiyorum, patlamasın. Deneyimiz amacına ulaştı.